Merhaba, bu akşam programımıza müzikle başlıyoruz. Paul Simon, Art Garfunkel'dan 1970'te kopuşundan sonra eski yol arkadaşıyla 1980'de yeniden buluşup Central Park'ta görkemli bir gösteri sunmuştu. Ve bu konser uzun yıllar dillerden düşmemişti. İnsanların beslenmede kullandığı araç gereçler teknolojinin gelişmesine paralel olarak türlü değişimlere uğramıştır. Geçmişte kullanılanlar hem malzeme hem de yapım yöntemleri açısından bugünkünden oldukça farklı. Alarko Sanat Galerisi'nde Anadolu insanının sofrada kullandığı gereçlerin neler olduğunu ana hatlarıyla tanıtmayı amaçlayan 14 Mayıs'a kadar gezebilirsiniz. Sinema tarihinden bölümümüzde bu akşam yılların unutulmayan filmi Rüzgar Gibi Geçti'yi tanıtmak istiyoruz. Tarihindeki gezintimizi Güzide Taşbaş'la vereceğiz. Geleneğin yarattığı ustalık ya da ustalığın dayandığı gelenek. Boğaziçi'nde sanayi alanında nicedir iç içe geçmiş iki kavram. Türk sanayi geçen yüzyılın başlarından bugüne değin gelişerek gelen bir dizi geleneği ve ustalığı da yaratmıştır. Boğaziçi'nde sanayi ise bugün günlük yaşamda kullandığımız ve çok iyi tanıdığımız tasarımlara ve ürünlere kimlik vermiştir. Şimdi Boğaziçi'nde 200 yıllık ustalığın ve geleneğin birinci sayfasını açıyoruz. Beykoz'da yaratılan deri ve ayakkabı geleneği.
İstanbul, Boğaziçi ve sanayi. Gerçekte hiç ilgisi yok gibi görünüyor. Ama 1805 yılında Beykozlu Hanife Hanım değirmenin suyunu devlete sattığı zaman herhalde bu suyun o bölgede 200 yıl boyunca belli bir gelenek kazanacak bir sanayi dalının başlangıcı olacağını hiç düşünmemişti. Ama öyle oldu. 200 yıl içerisinde Hanife Hanım'ın suyu Boğaziçi'nin yeşillikleri arasında bir sürü endüstri alanının ortaya çıkmasına sebep oldu. Bunlar nelerdi? Cam, porselen, deri, kağıt, çuha, ispirto, pek çok.
Ama bunlar içerisinden bir tanesi 200 yıl içinde çok büyük bir kimlik kazandı ve sanayi olarak burada başlayan iş sonunda bir sanat geleneğine dönüştü. Dericilik bu alandır. Gerçekten de geleneksel Türk dericiliği Boğaziçi'ndeki bu yeni yerinde 200 yıl boyunca çok ilginç bir gelişim gösterdi ve bir ustalık, hatta belki de tasarım tarihinin en ilginç örnekleriyle ortaya çıktı. Şimdi sizlere Beykoz'daki bu 200 yıllık deri ve ayakkabı geleneğinin çok ilginç örneklerini göstermek istiyorum. 19. yüzyıldan bugüne kadar Beykozlu usta ayakkabıcılar belki de Türk savaş tarihinin en ilginç ve sessiz tanıklarıydılar. Çünkü bütün savaşlar ve bütün savaş hazırlıkları genelde ayakkabıyla çok yakın ilgiliydi. Bazen karlı, buzlu dağlarda savaş ihtimali vardı. Bazen çöllerin kızgın kumları, zor aşılan uzun mesafeli dağları vardı. Ya da savaşın sonunda hastanelerde kullanılmak üzere bol sayıda terliğe ihtiyaç vardı. Hatta savaş zamanları dışında da günlük hayatın ihtiyacı olan ayakkabılar vardı.
Zaman zaman hanımlarımız için oldukça zarif ayakkabı denemeleri de yapılmış. 19. yüzyıldan bugüne kadar uzun süre içerisinde Beykoz'da gelişen bu olayların birçok tanıklarıyla, yapılarıyla, eserleriyle bugün karşı karşıyayız. Bunlar bugün canlı kanlı olarak ortada duruyorlar. Ama keşke bu çok değerli deneyimi bütün çevresiyle, her şeyiyle bir canlı müze gibi koruyup daha sonraki kuşaklara aktarma olanağı bulabilseydik.